Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Özoğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte ZAMİRLER konusunu işleyeceğiz. Kıymetli dostlarım, videonun sonunda çıkmış bir soru sordum. Sorunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayalım. Bundan sonraki videomuz çok önemli bir video geliyor arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda paragraf sorularında yöntem ve taktikler. Paragraf sorularında ne yapmamız gerekiyor? Bu soruların cevaplarını bulacağınız bir video çekiyoruz. Kıymetli dostlarım, o videoyu izledikten sonra netlerimizin artacağını düşünüyorum. Şimdi konumuza geçelim. Kıymetli dostlarım, ZAMİRLER, ADILLAR isminden de anlaşılacağı gibi isimlerin yani adların yerini tutan kelimelere diyoruz. Bir örneğimiz var, bakalım hemen. Mehmet paltosunu askıya astı. Bu örnekte 4 kelime var, 3'ü isim. Mehmet, palto ve askı isim. Bunların yerini tutan kelimelere bakalım. O, şunu, oraya, astı dediğimizde gördüğünüz gibi o, şunu ve oraya kelimeleri yukarıdaki isimlerin yerini tut. Şimdi zamir çeşitlerimize geçelim kıymetli dostlarım. Zamir çeşitlerimiz bizim ikiye ayrılıyor. Bir, sözcük biçiminde zamirler. İki, ek biçimindeki zamirler. Sözcük biçimindeki zamirlere baktığımızda kişi zamirleri, bunun içinde dönüşlük zamiri de var, anlatacağız. İşaret zamirleri, belgisiz zamirler ve soru zamirleri. Ek biçimindeki zamirlere baktığımızda ilgi zamiri ve iyelik zamiri. Hemen birinci başlığımızdan başlayalım. Sözcük halindeki zamirlerin birinci başlığı kişi yani şahıs zamiri. Zaten kişi şahıs demek. Kıymetli dostlarım, burada bilmemiz gereken kelimeler şunlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar, bir de bana, sana kelimeleri. Kişi zamirleri bunlardan ibarettir. Başka kelimelerle kişi zamiri kesinlikle yapılmaz. Bunlar bir kişi isminin yerine geçmek zorundadırlar. Ben Ankara'dayken sizden haber alamadım. Ben ve sizden demiş arkadaşlar. Bunların ikisi de bir kişi isminin yerine geçmiş değil mi? O yüzden biz bunlara şahıs zamirleri diyoruz. Tüm işleri onlar bana yaptırdı. Onlar kelimesine baktığımızda bu da arkadaşlar bir ismin yerine geçtiğinden dolayı bu da şahıs zamiri. Bunların altlarını çizelim. Bir de kıymetli dostlarım dönüşlülük zamiri var. Kişi zamirlerin alt başlığıdır bu. Dönüşlülük zamiri diye bir şey karşınıza çıktığınızda yapmanız gereken çok basit bir şey var. Kendi kelimesine bakmanız. Bir cümlede kendi kelimesi varsa o dönüşlülük zamiridir. Hemen örneğimize bakalım. Öğle yemeğini kendim yap. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Dönüşlülük zamiri bir nevi kendisine dönüyor yani. Hocam burada şöyle deseydi ne olurdu? Öğle yemeğini ben kendim yaptım deseydi yine de dönüşlük zamiri olur muydu? Evet, yine dönüşlük zamiri olurdu. Pekiştirme anlamı katmış olurdu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi önemli notlarımız var. Bu zamirler konusunda notlardan genellikle arkadaşlar sorular çıkıyor. Notlara dikkat edelim. Evet, birinci notumuza bakalım. O, onu ve onlar kelimesi. Hem insan yerine kullanılabilir hem de insan dışı varlık yerine kullanılabilir. Eğer ki bu üç kelime insan yerine kullanılırsa Kişi zamiri. Eğer ki insan dışı varlık yerine kullanılırsa işaret zamiri oluyor. Hemen örneğimize bakalım. O ailemizin çok izlediği bir filmdi. Buradaki o kelimesi kıymetli dostlarım hemen bakalım. Sizce insan yerine mi kullanılmış yoksa insan dışı bir varlık yerine mi? O ailemizin çok izlediği bir filmdi. Tabii ki de arkadaşlar insan dışı bir kelime yerine kullanılmış. O zaman biz buna işaret zamiri diyoruz. İkincisine bakalım. Seneye onları evimize davet edeceğiz. Onları kelimesi arkadaşlar burada insan yerine kullanıldığından dolayı kişi zamiri diyoruz. Biraz önce arkadaşına onu sen attın. Onu kelimesi yine insan dışı varlıklar için kullanılmış. Yani işaret zamiri diyoruz. Bana göre o bu denemede başarılı olamaz. Bence de olamaz. Evet, burada da arkadaşlar o dediğine göre bir öğrencinin yerine geçmiş. Yani kişi zamiri oldu arkadaşlar. Bu da Z. Evet arkadaşlar, ikinci notumuza baktığımızda insan isminin yerini tutan her zamir kişi zamiri değildir. Bu önemli bir not. Yani her gördüğün sakallıyı Fatih Hoca zannetme diyor. Özeti bu. Güvenlik şunu biraz önce sert sözlerle uyardı. Baktığımızda şunu kelimesi evet kişi yerine geçmiş. Ama bizim kişi zamirlerimizde ben sen o, biz siz onlar, bir de bana sana vardı. Şunu kelimesi kesinlikle yoktu. Bu notu unutmayalım arkadaşlar. Bu da işaret zamiri oldu. Evet, şimdi geldik ikinci başlığımıza, işaret zamirleri. Kıymetli dostlarım, başlıktan da anlaşılacağı gibi bir şey işaret eder bu zamirler. Bu, şu, o, hatta şu bu diye de bunu kodlayabiliriz. Bunlar, şunlar, onlar, bura, şura, ora, öteki, beriki, diğeri vesaire vesaire. Mantığı anladığımızda zaten bunları ezberlememize gerek kalmıyor. Yarın bunları ofise götüreceğim demiş. Baktığımızda arkadaşlar yarın bunları insan dışındaki bir varlık yerine kullanılmış ve işaret etmiş. Yani işaret zamiri. Öteki daha sağlam görünüyor. Burada da arkadaşlar öteki kelimesi yine bir ismin yerine geçmiş ama insan dışındaki bir ismin yerine geçtiğinden dolayı bu da işaret zamiri. Kürşat ile beraber yazın oraya gideceğiz demiş. Evet Kürşat'cığım, seninle yazın inşallah alemlere akacağız. Oraya gideceğiz dediğimizde burası orada arkadaşlar insan dışındaki bir ismin yerini tutmuş. Yani Antalya'ya gideceğiz gibi mesela. Evet, buranın da notu vardı. Hemen notumuza bakalım. İşaret zamirleri işaret sıfatlarıyla karıştırılmamalıdır. Çok önemli bir not. Harika. Öğrencileri öteki sınıfa yönlendirelim. Biz bundan önceki videomuzda ne demiştik? Sıfatlar isimleri niteleyen, isimlerin önüne gelen kelimeler demiştik. Baktığımızda arkadaşlar öteki kelimesi normalde biz işaret zamirinde gördük. Sınıf isim midir? Evet isim. Nasıl sınıf? Öteki sınıf. Ne yaptı arkadaşlar? İsmi nitelediğinden dolayı burası sıfat oldu. İkinci örneğimize bakalım. Hatta 3'e bakalım direkt. Öteki çok ağlamıştı. Hocasını görünce sustu. Bak, öteki çok ağlamıştı diyor. Burada insan yerine geçtiğinden dolayı, bir ismin yerine geçtiğinden dolayı pardon. Değil mi arkadaşlar? Burası ne oldu? Zamir oldu arkadaşlar. Buraya bakalım. Yarın bu Mehmet Hoca'nın odasına götürülecek. Burada da arkadaşlar ismin yerine geçtiğinden dolayı zamir. Ama şuraya baktığımızda insanlar şu muhtarı çok seviyor. Muhtar isim.
Ve ismin yerine geçmiş buradaki şu kelimesi, bu da sıfat oldu. Yani işaret sıfatı oldu arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Geldik üçüncü başlığımıza, belgisiz zamir. Kıymetli dostlarım, isminden de anlaşılacağı gibi belgisiz zamir demek belli olmayan zamir demek. Biz toplum olarak şey kelimesini sürekli kullanırız. Her şeyde değil mi? Şu an bile kullandım. Yani aklına gelmeyen bütün kelimelerin yerine biz şeyi getir, şeyi götür, şeyi ne yaptın gibi bütün kelimelerimize şeyi sokabiliyoruz arkadaşlar. Şey, herkes, kimse, bazıları, başkası, kimi, niceleri, çoğu, birçoğu, birkaçı, tümü, biri, bir sürü daha da bunu çoğaltabiliriz. Örneğimize bakalım. Hepimiz ondan çok şey bekliyorduk. Baktığımızda arkadaşlar hepimiz demiş. Kim olduğu tam olarak belli değil. Hepimiz. Kaç kişi, bunlar kimdir belli değil. O zaman bu belgisiz zamir. Ama hocam orada ondan da var. Tamam, harika. Ondan ama belgisiz zamir değil. İkinci örneğimize baktığımızda birçoğu benimle aynı fikirdeydi. Birçoğu dediğimizde burada bir sürü insan koyabiliriz değil mi? Yani hangi insan olduğu belli değil. Buradaki de belgisiz zamir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bunların hepsiyle alakalı belgisiz zamir kullanabiliriz. Bazıları çok hoştur. Niceleri seni görmedi. Birkaçı geldi, birkaçı gelmedi. Herkes senden dert yanıyor. Başkası gelince susuyorsun, ben buradayken konuşuyorsun. Çoğu beni sever. Tümü bir anda yok oldu. Bakın ne yaptım arkadaşlar? Bunların hepsiyle belgisiz zamir kurabiliriz. İkinci notumuza baktığımızda belgisiz zamirleri belgisiz sıfatlarla karıştırmamalıyız. Biraz önceki başlıkla aynı, işaret zamirinde de aynı notumuz vardı. Kimi futbolcular bu konuda zorlanıyor demiş. Burada futbolcular isim. Kimi futbolcular dediğinden dolayı arkadaşlar burada sıfat var. Belgisiz sıfat var kıymetli dostlarım burada. Çünkü ismi nitelemiş. Burası isim. Ama ikinci örneğimize baktığımızda daha iyi anlayacaksınız. Kimi yaprak sarmasını sevmez. Abi ben bayılırım, bunu sevmeyen var mı ya? Evet, burada da ne yaptı arkadaşlar? Kimi yaprak sarmasını sevmez demiş. Yani kim olduğu belli değil. İnsan yerine geçen bir kelime var ama belgisizlik var. Belirsizlik olduğundan dolayı biz buna belgisiz zamir diyoruz arkadaşlar. Evet, sayfamızı değiştirelim. Geldik soru zamirine. Kıymetli dostlarım, bu soru zamirini anlatmadan önce notunu söylemek istiyorum. Not. Soru zamirlerini soru sıfatları ve soru zarflarıyla karıştırmamalıyız. En çok karıştırılan başlığımız soru zamiridir. Lütfen bunu unutmayalım kıymetli dostlar. Soru anlamı taşıyan sözcüklerdir soru zamirleri. Ama soru zarfları ve soru sıfatları da var. Bunlar birbirine çok benziyor. Karıştırmamanın çok basit bir yöntemi var. Şimdi öğreneceksiniz. Eşin sana her akşam ne getiriyor? Hemen noktamızı unutmuşuz, atalım. Buraya da atalım. Evet, pardon, soru işareti atıyoruz buraya. Eşin sana her akşam ne getiriyor demiş. Arkadaşlar buna cevap verelim hemen arkadaşım. Bana eşim her akşam armut getirir. Armut. Bak ne yaptım? Bir isim verdim değil mi cevap olarak? O zaman bu arkadaşım ne oldu? Soru zamiri oldu. İkinci örneğimize bakalım. Otobüs hangi durakta duracak? Hemen buna da bir soru işareti atalım arkadaşlar. Cevap verelim. Otobüs hangi durakta duracak? O durakta. O Durakta duracak. Ne yaptık? Vermiş olduğumuz cevap ismi niteledi değil mi? O zaman burası soru sıfatı oldu. Unutma bunu kıymetli dostum. Bakın düşmeyin bunlara. Örneklerimize bakalım. Baban sana nasıl gömlek almış? Yine cevap verelim. Sizce burada soru zamiri, soru sıfatı, soru zarfı hangisi var? Baban sana nasıl gömlek almış? Hemen cevap verelim. Siyah gömlek almış dediğimizde siyah kelimesi bizim cevabımız oldu ve ismi niteledi. Gömlek isim çünkü. O zaman bu soru sıfatı. Ne zaman bu çekimleri bitireceğiz? Hemen cevap verelim. Yarın bitireceğiz. Yarın bitireceğiz dediğimizde arkadaşım burada ne yaptık? Bir eylemin önüne geldi. O zaman biz buna zarf diyoruz arkadaşlar. Soru zarfı diyoruz. Çünkü vermiş olduğumuz cevap eylemi niteledi. İsmi nitelerse sıfat, soru sıfatı, eylemi nitelerse soru zarfı, eğer ismin yerine geçerse soru zamiri oluyor. Ve ikinci taktiğimiz de şu. Vermiş olduğunuz, sormuş olduğunuz sorular isimden önce gelirse arkadaşlar soru sıfatı olur. Eğer ki eylemden önce gelirse arkadaşlar soru zarfı olur. İsmin yerine geçerse soru zamiri olur. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, şimdi ek halindeki zamirlere geldik. Sözcük halindeki zamirlerimizi bitirdik. Birincisi iyelik yani aitlik zamiri. Zaten biz iyelik eklerinden de hatırlayacağımız gibi iyelik ekleri aitlik ekiydi. İyelik zamiri de aitlik zamiridir. Yani kime ait olduğunu belirtir. Getirildiği ismin hangi şahsa ait olduğunu bildirir. Bunlar aynı zamanda iyelik ekidir demiş. Masada kalemim kırılmış. Bak kalemim. Kimin kalemi? Benim kalemim. Yani bir ismin yerine geçiyor. Evlerine dün misafir oldum. Kimin evi? Onun evi ya da onların evi değil mi? Çantan çok güzelmiş. Çantan. Burada da arkadaşlar kime ait olduğunu belirten bir ek aldığından dolayı biz buna iyelik zamiri diyoruz. Basit. Çok çabuk öğrendiğinizi düşünüyorum. Ve geldik arkadaşlar ilgi zamiri. İlgi zamiri deyince aklımıza ki eki gelecek arkadaşlar. Bizim Türkçemizde 3 çeşit ki vardı. Zamir olan ki, sıfat olan ki ve bağlaç olan ki. Şimdi zamir olan ki ile ilgileniyoruz. İlgi eki olan ki bir adın yerine geçerse ilgi adılı olur. Senin nokta nokta, onun nokta nokta daha güzel demiş mesela. Buraya ki'leri koyalım. Seninki onunkinden daha güzel. Şimdi burada ki'lerin yerine isim koyabilir miyiz? Evet diyebiliriz. Senin saçın diyelim. Saç isimdir. Senin saçın onun saçından daha güzel. Ne yaptık arkadaşlar? Ki bize soru zamiri olarak karşımıza çıktı. İkinci örneğimize bakalım. Ahmet'in test kitabı evde kalmış. Halit'inki nerede? Burada baktığımızda Halit'ciğim evde unutma artık bunu. Sürekli sınıfa unutarak geliyorsun. Halit'inki nerede dediğimizde arkadaşlar Halit'inki yani Halit'in test kitabı. Test kitabı isim olduğundan dolayı arkadaşlar buradaki ismin yerine geçtiğinden dolayı ilgi zamiri oldu.
Peki şöyle olsaydı, yazıyorum. Siz cevap vereceksiniz buna. Sınıftaki öğrenciler deseydik, buradaki ki sizce ne olurdu? Sınıftaki öğrenciler. Burada soru sıfat olurdu. Pardon, soru sıfat <laughs> diyorum ya, kafam karıştı. Burada arkadaşlar sıfat olan ki olurdu değil mi? Çünkü ismin önüne geldi. Öğrenci isim, ismi nitelediğinden dolayı burası sıfat oldu. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. ÖSYM tarafından çıkmış bir sorumuz var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı bir zamirle sağlanmıştır diyor. Evet arkadaşlar, soruyu çözün ve cevaplara yazın. Harika bir soru. Bu tarz sorular sürekli karşımıza çıkar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.